Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kardeşimle birlikte açılış yapıyorum. Nida ile birlikte çok size çok güzel bir tarifimiz olacak. Waffle yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, herkese merhabalar tekrardan. <laughs>
Şimdi biz hızlı hızlı tarifimizi yapalım. Siz de izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi ben buraya malzemelerimi hazırladım. Önce yumurtalarımı koyayım. iki adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki su bardağı süt, üç yemek kaşığı toz şeker, bir paket şekerli vanilya ve bir paket de kabartma tozu. Şimdi bunları güzelce çırpıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu sıvıları güzelce çırptım. Yavaş yavaş unumu ilave etmeye başlıyorum. Burada da iki buçuk su bardağı un var. Şimdi unumu ilave etmeye başlıyorum. Nida da bir yandan meyveleri hazırlıyor. Şöyle biraz koyuyorum ve tekrar çırpıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben şurada görmüş olduğunuz iki buçuk su bardağı unu ekledim. Ve biraz sulu geldi bana, o yüzden bir yemek kaşığı daha ekledim. Siz de e, kendi ununuza göre onu ayarlayabilirsiniz. Çünkü her marka un biliyorsunuz farklı oluyor. Şimdi bakın kıvamını size şöyle göstereyim. İşte böyle bir kıvamı var. Şimdi pişirme aşamasına geçelim. Şimdi ben waffle makinemi açtım. İlk aşaması için waffle makinemi sadece ilk waffle'la mahsus şöyle fırça yardımıyla biraz yağlıyorum. Diğer waffle'larda bunu yağlamamıza gerek yok. Evet, şimdi hamurumu dökmeye başlıyorum. Son kıvamını da size şöyle bir göstereyim. Bakalım şöyle. Ben küçük sosluğumla dökmeyi tercih ettim. Şimdi pişiyor. Evet arkadaşlar, şimdi waffle'ımı alıyorum. Sizlere de şöyle göstereyim. Gayet güzel oldu. Bakar mısınız? Şimdi ben Nida'ya veriyorum. O da malzemelerini koyuyor. Ben bir yandan burada tekrar waffle'ımı döküyorum.
İşte görüntüsü de böyle. Şimdi ben hemen diğerlerini de hızlı hızlı yapayım.
İçeride de sıcak sıcak içeridekiler yesinler.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden de bu kadar. İnşallah hepiniz beğenir ve tarifimi yaparsınız. Eğer sizin waffle makineniz yoksa aynı tarifi tost makinenizde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Biz denedik ve çok güzeldi. Size de tavsiye ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.